Yurdun birçok ilinde orman yangını çıktı. Antalya'daki facianın nedeni elektrik direğinin devrilmesiydi. Adana'da ise ufacık bir kıvılcım hızla yayıldı. Bir ailenin varı yoğu küle döndü.
Bütün her şey yandı. Bir mahalle komple yandı.
Devrilen elektrik direği yüzünden koca bir orman yandı. Köylerde can pazarı kurulurken itfaiye ekibi alev kapanının ortasında kaldı.
Ne olursunuz yardım edin.
Evleri de tahliye ettiler, bizi uzaklaştırdılar.
Antalya Serik'teki ormanlık alan dün öğle saatlerinde alev alev yanmaya başladı.
Jandarmamızın tespitlerine göre bu yangın yıkılan bir elektrik direğinden çıktığı düşünülüyor.
otuz ev tedbir amaçlı tahliye edildi.
Rüzgarın etkisiyle beraber sağa sola sıçradı ateş.
Bir anda köylüler yangını söndürmek için harıl harıl çalıştı. Mahsur kalan hayvanlar kurtarıldı.
Nerede buldunuz bunu?
Ormanda abi. Ay yavrularım ay.
Yangın bu sabah saatlerinde kontrol altına alınırken seksen bir hektar alan küle döndü. Adana Kozan'da çıkan orman yangınındaysa Kalay ailesinin bahçesi, evi ve mahsulleri yandı.
Hasat yapmıştım dün. Tükendim, bittim. üç yüz bin liradan fazla zararım.
Varını yoğunu kaybeden aile çaresizce hüngür hüngür ağladı.
Yılların emeğini götürdü yani. Sen mi ya? Sen mi ya? Sen mi onca yıllık emeğini aldılar götürdüler elimizden.
Alevler kontrol altına alınırken Kahramanmaraş ve Yalova'da çıkan orman yangınları da söndürüldü. Neyse ki can kaybı yaşanmadı.